Objective completed. Bir görevin daha sonuna geldik. Evet. Ve kaç dakika olduğuna bakıyorum. Bir tane görevin sonuna geldik çünkü. Ya, videonun sonu kaç dakikamız olmuş? 38 dakika. 38 dakikamız varmış. Olmuş daha. Ne oldu? Ne oldu lan? 38. dakikadaymışız işte. Ulan. Gene video gitti. Neden? Şimdi.
We lost the girl. Looks like the helo took her to a diamond mine in Siberia.
Aa lan tamam. Başlıyoruz tamam. Piyano oyun yanıt vermiyor sanmıyorum. Kapatacaktım. Hadi şunu da yapalım lan. Görevi de yapalım, sonra bitirelim videoyu. Zaten muhtemelen bu kısmı siz görmeyeceksiniz ama
Easy, French.
artık bir şey yapacağız.
Top off your rifles.
O kadar uzun değilmiş de bayağı da kısa sürmüş görev aslında. Görevler. Başka biri var mı başka biri? Bayağı da iki kişi var da. İki adamımız öldü lan. Of of. Kaç kat aşağı düştük lan. Yeminle kaç kat aşağı düştük. Oha. Varmış bayağı, bayağı adam varmış. Hem de. Lan. Öleceğiz abi biz burada. Var ya. Riske girdim. Öldün mü sen? Lan ne oluyor ya? Ana! Aa! Ulan vurulduk vurulduk vurulduk, tamam dedik, sekiyor silah. Anladık da. Bomba atıyorlar bir de şerefsizler, tam kurtuluruz kendilerine. Bomba bomba at bombayı. Bayağı heyecanlı lan. Tamam, Night Vision Goggle'ı sök. Hadi. Artık su var burada yani. Maden sularına kadar aşağı inmişiz. Ya şerefsizler ya. Ölmedi üsttekiler.
Şunu alacağım.
All clear. Truck, you're up. On it.
Ne yapacağız? Vallahi bir rahat oturamadım be. Evet. Oha oha. Lan lan lan, ne oluyor ne oluyor ne oluyor ya? Ya sizin atacağınız bomba. Ya yani sizin atacağınız silahı tüküreyim ben mermiye. Yani kullandığınız silahla tüküreyim ben sizin. Oyun aksiyon bakımından muhteşem beyler ya. Gel bakayım. Ah, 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 ah. Anam ölüyorum ya. Ne çok bomba attınız. Lanet olası pezevenkler. En sonunda küfür ettirdiniz ha. Hadi trak hadi hadi Grinch sen ben. Ne baksa ya. Karşı olan var ki. Hadi. Hadi bakalım. Gelin gelin. O ne? O amma var. Güzel. Güzel mermi aldık. Bombalar da tamam. Güzel.
Overlord, this is Sandman. We're at the bottom of the mine.
Ne bakıyorsun lan?
We're gonna need air support.
Affirmative, Sandman.
Drop a Predator to you.
Evet, ready ready. Oyun takıldı. Lan oy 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 oy. Ne olaylar dönüyor la burada. Aşağıya mı ineceğiz? Gan gan gan. Bomba. Sallayalım. Bir bomba daha sallayalım. Aha indi biri.
Viper 4 troops are on the deck.
Hadi ben de iniyorum.
6 team is on the ground, going into cover pattern.
Hadi gidiyorum ben. Kofi'nin Roper'ın yanında. Yok, Rooster'mış o.
UAV is on station with a full load of AGMs, ready for targets. Viper 4 taking out targets at the construction site.
Baya değişik ortamlara çıktık ha. Hadi abilerim ilerliyoruz. Lan ananı avradını ya. Sizin ananızı avradınızı. Burası ne biçim bir yer lan? Yeni şehir mi kuruyorsunuz siz buraya? Arkadaşım. Savaştan kaçmak falan gibi değişik şeyler.
Copy that, 01. We're moving to the next area.
Ananı. Sen öyle bakayım. Ay Allah'ım ya. Ben düzgün bir oyuna başlayacağım arkadaş. Böyle yorucu olmayan, böyle rahat rahat böyle yayla yayla oynayacağım yani. İşte lan bu seri bitsin öyle. Yapacağım ona da. Ay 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 ay. Büyük. Bu kadar yetecek galiba. Evet gel bakayım.
Hadi bakalım.
Sandman, Odin 6. Payload target coordinates are as follows: 7, 9, 4, 4.
Lan ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Aa, ah. Kaç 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 kaç. Uf. Hı. Ay ay ay, ne çok vuruldum, ne çok vuruldum. Her yer sekiyor, bombalar geliyor, vuruluyorum. Her şey oluyor. Her halt oluyor. Yani düşünebileceğiniz her şey oluyor burada. Bu çök çukurda, bu foseptik çukuru, çöplük, hurdalık, o iğrenç, yani bu iğrenç yerde. Ah. İğrenç olan bu yerde bir sürü iğrençlikte var. Beraber iğrençlikte taşıyor burası.
Yuri, take care of the door.
Şöyle. Breaching yapıyoruz. Yavaş çekimler.
It's the daughter.
Ha.
Metal 01, what is your status?
Az ateş edecektim ha.
Have you secured the president? Negative, Overlord, but we have the girl. We'll prep a team for extraction.
Ah, kızı kaldırdık koydu.
Continue searching for the president. Trying to say something. She said they took her father deeper into Where we're going.
Bir şey söylemeye çalışır tabi.
Come on.
Ne söylemesin? İkide bir kaçırıp başka yere götürsün mesela ya kızı. Olmaz sanki. Şuradaki abi rescue edecekmişiz. Oha. Çekil çekil kenara kenara oğlum. Bir sürü adam var. Hadi bakalım. Hook up. Hadi bakalım. Hook up diyoruz. Ve aşağıya iniyoruz. Nasıl inmeyi düşünüyorsunuz acaba? Hadi bakalım. Hadi. O güzelmiş ya. Aha. İşte o efsane yere geldik beyler. Gözlerimiz yaşlı. Çatışmaya devam ediyoruz. Uf, ne kadar aşağısı lan burası. Yuh. Herkes öldü yemin ederim. Oy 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 oy. Ne RPG'ymiş be. Bitirdik adamları var ya, uf. Ben burası en son kısım sandım. Daha devamı varmış. Devamımız mı? Devamı var. O anlamda.
Ha, al kurduk. Oh oh oh. Oh. Hı.
Overlord, jackpot. The president is secure. Solid copy.
Hele şükür be.
Gather your team and proceed to the RV.
Adamı kurtardık.
What the hell?
Oh.
Overlord, the place collapse any minute.
Ne tarafa?
The birds need to come to us.
Gene bu herifler ya.
Is now en route. ETA 30 seconds. Stand by.
FETÖ 100. Oha. Şimdi bittiniz. Ben bunu ısınana kadar kullanırım. Üst üste üst kata çıkmışlar.
Just hold on.
Oh, ölüyoruz. Ya bir çekil Price. Bir de biz şimdi başbakanı koruyacağız bir de. Ne güzel dünya ha.
Get the hell out of here.
O kadar zorlanıyoruz. Zaten burada çıkarabileceğimizi düşünüyorlar ya, o da ayrı bir salaklık zaten. Bu ne lan, helikopter girmiş küçücük yere. Ne oldu lan? Yürü ahbap, sen de ölme lan.
President on board. We gotta get the hell out of here.
Neyse. Fena işler oluyor ha.
President secure! Hang in there, I got you!
Bizi kaldığınızda niye siz bilmediniz arkadaşım?
Make sure the president gets out!
Ne salak adamlarsınız siz ya.
We're in this together! Grab your gun! RPG!
RPG ne RPG'ymiş be.
You better be right behind me!
Kaldır kaldır hadi. Oy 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 oy. Ah. Uyuşturucu kafasındayız şu an biz yalnız. Yürü olarak. Şu an her şey yavaş çekim. Her şey ses, yani tüm sesler yankılanıyor. Vay arkadaş, ne heyecanlıymış ya, ne aksiyon ya. Yemin ederim. O kim lan öyle? Müzik de tam şey böyle film müzikleri var ya, onlara benzer.
Aksiyon had safhada lan. <laughs> Hadi bakalım bindik. Hele şükür şu salak başbakanı kurtardık hadi. Artık gidelim şu salak yerden. Öyle lan. Oğlum gelin işte şuraya. Öldüler. Akıbetleri bellidir. Bir dördüncü oyun çıkarsa belki görürüz bu salakları.
Have gathered today Borshevsky in his return to Moscow.
Evet öldüler. Ah.
Reports have confirmed that peace talks between Russia and the U.S. are about to begin.
Bitti.
In other news, the ultra-nationalist leader Vladimir Makarov is still at large.
Vladimir'miş Vladimir. Şimdi.
We cross now to the Rose Garden, where the president is holding a press conference with Russian Premier Vorshevsky to formally announce an end to the hostilities.
Ne? Son görev artık yine yaparız arkadaşlar. Yoruldum artık zaten bu oyunu oynaya oynaya. Bugünlük benden bu kadar.
To war.
Bir sonraki video kadar görüşmek üzere.